Evet arkadaşlar, yorumlarda Megane 2 soran var arkadaşlar. Onlar için de bu Megane 2'yi çekelim. 2004 model ve 1.4 benzin LPG'li bu araç kilometresi 213 binde arkadaşlar. Telefon numarasını da paylaşalım. Telefon numarası burada var arkadaşlar. Buradan ulaşıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Araçta değişen yok. 3 parça tam, 2 parça lokal boyası varmış. Aracın içini de şöyle kısaca sizinle paylaşalım. Bu 2004 model Renault Megane 2'nin içi bu şekilde arkadaşlar. Ve bu Renault Megane 2'ye ne kadar istiyoruz abi?
420.
420.000 TL istiyorlar. Etikette telefon numarası var. Oradan ulaşıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Yine Ankara'da piyasası olan bir araç arkadaşlar. 2009 model Toyota Corolla 1.6 Comfort bu araç. Benzin LPG'li, ilk sahibinden diye söylüyor satan abimiz. Kilometresi 211.550. Etiketini göstereceğim. Bu telefon numarasından ulaşıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Şurada telefon numarası var etiketinde. Hemen şöyle içini de göstereyim kısaca. 2009 model Toyota Corolla. Araç manuel arkadaşlar, onu belirtelim. Ve bu araca bu otopazarında 550.000 TL istiyorlar. Burada da bir tane Jetta var. Araç 2006 model Volkswagen Jetta 2.0 TDI dizel, yani bu araç kilometresi 320 binde arkadaşlar. Aracın değişeni yok ve hasar kaydı yok. Bu Volkswagen Jetta'nın hemen şöyle gösterelim. Kapısı açıkken de şöyle ön kısmını sizinle paylaşalım. Aracın döşemeleri gri renkli arkadaşlar. Şunu gösterelim. Manuel arkadaşlar bu arada bu araç ve bu araca bu otopazarında 465.000 TL istiyorlar. Bu aracı da almak isterseniz şurada telefon numarası var. Bu telefon numarasından ulaşıp detaylı bilgi de alabilirsiniz. Bu Volkswagen Jetta için. Ticari araç arayanlar için burada bir tane araç var arkadaşlar. Ford Connect 2007 model bu araç. 110'luk arkadaşlar. 110 beygirlik, onu söyleyelim. Araç 350.000 kilometrede ve bu araca bu otopazarında 385.000 TL istiyorlar. Bu aracı da almak isterseniz Volkswagen Jetta'nın üzerindeki telefon numarasından ulaşabilirsiniz. Bir tane de Kartal var arkadaşlar. 1996 model Kartal S. İki parça değişen var.
Ve bu Kartal S'i almak isterseniz de bu 1996 Kartal S telefon numarası burada arkadaşlar. Buradan ulaşıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Aracın koltukları, döşemeleri bu şekilde. Araç temiz duruyor arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Ve bu araca bu otopazarında 190.000 TL istiyorlar. Bu 1996 model Kartal'a. Kartal'ın yanında bir tane de Şahin var. Bu da 1993 model Şahin, tek değişenli diye not almışlar. Bu 1993 model Şahin. Telefon numarasını da sizinle paylaşıyoruz arkadaşlar. Buradan ulaşıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Ankara'daki açık otopazarında buna da 160.000 TL istiyorlar. Yine Şahin'in yanında bir tane de Doğan var. Seriyi tamamladık arkadaşlar. Kartal, Şahin, Doğan. Bu da 1995 model Doğan Selex arkadaşlar. Ve buna da bu otopazarında 200.000 TL istiyorlar. Bunu da almak isterseniz Şahin'in üzerindeki telefon numarasından ulaşabilirsiniz. 2006 model Ford Focus var arkadaşlar. 1.6 Ghia paketi. Kilometresi 320 binde arkadaşlar. Ve telefon numarasını gösterelim bu aracın. Telefon numarası burada. Fiyat 480 bin yazmışlar. Telefon numarasından ulaşıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Bu 2006 model Ford Focus için. Evet arkadaşlar, yine Ford Focus var. Bu da 2010 model 2.5 kasa 1.6 TDCi Trend X paketi. Araç 267 bin kilometrede. Muayenesi yeni, bakımları yeni. Aracın etiketinde telefon numarası var. Bu telefon numarasından ulaşıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Ve bu araca bu otopazarında 475.900 TL istiyorlar. Bu Ford Focus 2.5 kasası için. Burada da 1998 model Hyundai Accent yumurta kasa var. Bu aracı size gösterelim. Araç 1.3 benzin LPG'li ve telefon numarası var. Buradan ulaşıp detaylı bilgi alabilirsiniz bu telefon numarasından. Ve bu araca bu otopazarında 216.000 TL istiyorlar. Yine küçük araç arayanlar için bir tane daha araç var arkadaşlar burada. Peugeot 206 bu araç. Model yılı 2010 bu aracın, kilometresi ise 250 binde ve aracın etiketini de gösterelim arkadaşlar. Burada telefon numarası var.
Buradan ulaşıp detaylı bilgi alabilirsiniz. 290.000 TL yazmışlar ve pazarlık olur diye not almışlar arkadaşlar. Bu Peugeot 206'ya bu otopazarında 290.000 TL istiyorlar. Evet arkadaşlar, Ankara'daki açık otopazar turumuzu tamamladık. Bugün 30 Temmuz 2023 ve otopazarında araç fiyatları ne durumda? Bunu sizinle paylaşmak için tabii ki bugün de geldik buraya. Yani geçen haftaya, bir iki haftaya göre yine otopazarı daha canlı ama piyasa ve fiyatlar tam oturmadığı için yine de biraz daha durgun diyebiliriz. Biz her hafta buraya otopazarını, fiyatları takip etmek için geliyoruz ve araç fiyatlarını sizlerle paylaşıyoruz. Carvisit kanalında buna benzer videolarımız var arkadaşlar. Bu videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.